Şimdi matın başına gel. Ayakların omuz hizası genişliğinde açık. Her bir hamlede yeni bir nefes alacağız. Yeni bir nefesle ellerini kaldır. Nefesini vererek bacaklarına güzelce kapan. Eller yerde. Sağ ayağını arkaya doğru uzat. Bacaklarını esnetebildiğin kadar yumuşakça esnet. Yavaşça kalçanı arkaya doğru kaldır. Sağ ayağın çapraz olarak uzasın dengede durman için. Sol ayağın ise dümdüz yukarıya doğru çıksın. Yeni nefesle ellerini yukarıya kaldır. Kalbinde birleştir. Yavaşça arkada bağla. Yeni bir nefes al, başını arkaya uzat. Yeni bir nefesle başını düşür. Yeni bir nefesle sağ tarafa doğru dön. Yeni bir nefesle sola doğru bedenini döndür. Omurganın dik olmasına dikkat et. Ellerini ayağının yanına koy ve kalçanı kaldır, dağ duruşuna geç. Bu pozdayken birkaç tane nefes al ver, derin derin. Yeni bir nefesle dizlerini öne düşür. Ayak baş parmakların birbirine değsin. Kalçan ayaklarının üzerinde. Yeni bir nefesle bedenini öne kaydır. Tekrar yeni bir nefesle tamamen bütün bedenini yere yatır. Ellerden destek alarak yukarıya doğru başını kaldır. Göbek deliğin yerde, indir. Yeni bir nefesle ellerini kaydır ve biraz daha yukarıya doğru çıkar. Yukarı bakan köpek. Nefesini bırak, yerdesin. Ayaklarını tak ve yeni bir nefesle kalçanı kaldır. Dağ duruşuna tekrar geç. Burada yine bir iki nefes al ver. Sağ ayağını öne doğru at. Dengede olduğundan emin ol. Ellerinle yukarıya doğru açıl. Yeni bir nefes al. Ellerin arkadayken tekrar başını yukarıya kaldır, indir. Ve yeni bir nefesle sol tarafa dön. Yeni bir nefesle sağ tarafa dön. Öne doğru eğil, ayaklarının yanına ellerini koy ve kalçanı geriye doğru götürerek sağ bacağını esnetebildiğin kadar uzat. Yeni bir nefesle sol bacağının yanına gel ve yukarıya doğru açılarak bitir. Yükselelim. Şimdi sol ayakla bütün hareketleri yapacağız. Yeni bir nefesle yukarıya doğru açıldın ve bacaklarına kapandın. Bu sefer sol bacağını arkaya doğru uzat. Sol ayağını yine çapraz koy. Sağ ayağın dümdüz yukarı çıksın. Dengedeyken ellerinle yukarıya doğru açıl. Yeni bir nefesle başını arkaya doğru bırak.
Yeni bir nefesle sol tarafa dön. O merkeze gel. Bu sefer sağ tarafa dön. Merkeze gel. Ellerin aşağıda, ayaklarını tak ve kalçanı kaldırarak yine dağ duruşuna geç. Başın aşağıda, burada bir iki nefes al ver. Yeni bir nefesle dizlerini öne düşür. Kalçanı ayaklarının üzerine bırak. Baş parmakların birbirine değiyor. Bedeni biraz öne doğru uzat. Yeni bir nefeste tamamen bedenini bırak. Eller göğüs yanında. Yeni bir nefeste başını kaldır ama göbek deliğin yerde. Yavaşça bırak. Eller aşağıda. Yeni bir nefeste yukarıya doğru açıl. Kalkabildiğin kadar ve bırak kendini. Ayaklarını tak. Yeni bir nefeste yine dağ duruşuna geç. Bu sefer yeni bir nefesle sol ayağını öne doğru uzat. Sağ diz yerde. Sağ ayağın çapraz uzandı. Dengede olduğundan emin olunca ellerinle yukarıya doğru açıl. Kalbine indir. Arkada bağladın. Yeni bir nefesle yukarıya baktın ve verdin. Sağ tarafa doğru döndün. Bedenini yine sola doğru döndün. Omurgan dik. Ellerini ayağının yanına koydun. Bu sefer sol bacağını esnettin. Yarım kedi pozuyla. Ayağını, iki ayağın yan yana geldi. Yeni derin bir nefesle yukarıya doğru açıldın ve verdin. Şimdi sadece güneş selamını yapacağız birlikte. Bu daha kısa, biraz daha tempolu olacak. Yine ayaklarının omuz hizası açık. Yeni bir nefesle yukarıya doğru açıl. Nefesini vererek bacaklarına kapan. Bu sefer tek tek önce sağ dizini sonra sol dizini yere bırak. Masa duruşundasın. Kalçanı kaldır, dağ duruşuna geç. Nefesle. Yeni bir nefesle bedenini öne doğru getir. Plank duruşundasın. Plank'ten chaturanga'ya geçebilirsin. Burada tamamen bedenini bırak. Yeni bir nefesle yukarıya doğru bakan köpeğe geç ve bedenini indir. Yeni bir nefeste kalçanı tekrar kaldır. Ver nefes. Yeni bir nefeste sağ ayağını önce sonra sol ayağını at ve derin bir nefesle yukarıya doğru açıl. Kalbine indir. Şimdi bunu yine sol ayaklı versiyonu yapacağız. Yeni nefeste açıl yukarıya. Nefesini ver, bacaklarına kapan. Sol ayağını arkaya doğru önce sonra sağ ayağın yerde, masa duruşundasın. Ayaklarını tak. Yeni bir nefeste kalçanı yukarı kaldır, dağ duruşundasın. Yeni bir nefesle bedenini öne doğru uzat, planktesin. Biraz daha düşürebilirsen kendini daha iyi ve tamamen bırak. Derin bir nefesle yukarıya bakan köpeğe geç.
Geri bir nefeste kalçanı kaldır. Önce sol ayağını sonra sağ ayağını getir ve derin bir nefesle yukarıya doğru açıl ve kalbine
Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.